Tianjin Limanı Serbest Ticaret Bölgesi Kurumsal Açık Deniz Petrol Mühendisliği Limited Şirketi, Açık Deniz Petrol Mühendisliği tarafından yatırımı yapılan ve inşa edilen Tianjin Açık Deniz Mühendislik Akıllı Üretim Üssü'nün ilk aşaması uzman inceleme toplantısında mekanik tamamlama kabulüne ilişkin incelemeyi geçti. Tianjin Açık Deniz Mühendislik Akıllı Üretim Üssü, Tianjin Havaalanı Serbest Ticaret Bölgesi'nin Lingang kısmında bulunuyor. Yaklaşık beş yüz yetmiş beş bin yüz metrekare toplam alanı olan akıllı üretim üssü yaklaşık yüz elli bin metrekare toplam inşaat alanını kapsıyor. Üs, genel tasarım kapasitesi olarak yılda seksen dört bin ton çelik yapı işliyor. Yıllık üretim değeri ise dört milyar yuana ulaşabiliyor. Tamamlandıktan sonra üs, esas olarak petrol gaz üretim platformu üst modülü, F P S S O modülü ve L N G modülü gibi katma değeri yüksek ürünler üretecek. Projenin ilk aşaması, bir çelik yapı akıllı üretim merkezi, akıllı depolama atölyesi, bir mekanik metro ve elektrikli alet üretim merkezi ile nihai montaj alanı gibi bir dizi yapı birimi ve bunların destekleyici ekipmanını içeriyor.